Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Cenab-ı Hakk'ın ismiyle başlıyoruz ya Allah. El hamisu min maani kat. Kat kelimesinin beşinci manası takribul madi minel hali ilel hali demek yani. Yani maziyi hale yaklaştırmak için kullanılıyor. Fe innehu izâ kulte, sen şöyle dediğin zaman kâme Zeydun dersen fe yahtemilu el madi el karibe vel ba'ide, yani yakın maziyi de ifade edebilir, uzak geçmişi de ifade edebilir. Ama feyza kulte kad kâme, o zaman böyle dersen ihtassa bil karibi, tabi bu da karinelere bağlıdır Ahmet, tamam mı? Yani ya şeyi de ifade edebilir yani bu da kesinliği, yani kesin Zeyd kalktı, Zeyd gitti ya da Zeyd kalkıyor, Zeyd gidiyor.
Belli Seydam.
O karinelere göre, pozisyona göre değerlendirilir. Ve yubne ala ifadetiha zalike ahkamun.
Evet.
Bu manaya göre bir takım hükümler e, bina edilir. Ahaduha, o hükümlerden bir tanesi ahaduha enneha la tedhulu ala kelimeti leyse ve asa ve ni'me ve bi'se, bunlara dahil olmaz. Kat. Niçin? Li'ennehunne lil hali. Çünkü bunlar ha, hal vakt zamanını ifade ederler. Şu anki zaman dilimini ifade ederler. Fela ma'ne li zikri ma yukarribu ma huve hasilun. E, dolayısıyla e, hal manasını ifade ettikleri için hal manasını kazandırmak için kat kelimesini veyahut da benzer bir kelimeyi onlarla beraber zikretmenin bir anlamı yok.
Belli Seydam. Evet Seydam.
Ve sani vücubu duhuliha indel basriyin. <clears throat> Basralılara göre illel ahfaş, ahfaş müstesna, Basralı ulemaya göre alel madi el vaki'i halen, yani hal manasını ifade eden maziye o kadın dahil olması vaciptir. Yoksa takdir ederiz Ahmet.
Evet Seydam.
Eşare ileyhi bi kavlihi ve lihada. Bundan dolayı ey ve li ecli ifadetiha hâzâ takribe, bu yakın yaklaştırmayı ifade ettiği için, yani mazi hale yaklaştırdığından dolayı yelzemu kat ma'a el madi el vaki halen, hal manasını değil mi ifade eden e, maziye dahil olması gerekiyor. İmma zahireten, ya orada zahirdir. Nahvu vakat fassale lekum ma harrama aleykum. Yani bir ki geçmişte, yani şu an şu zaman diliminde Allah-u Teala Hazretleri size anlatıyor. Tabii ki bu bu hal zamanı tabii değişebilir Ahmet. Ee, belki vahyin o başlangıcıyla bitimine kadar bir hal zamanı olarak değerlendirebiliriz. Yani bazen yirmi üç sene bile de ne yapabilir? Hal
Evet Seydam.
olabilir yani.
Bele Seydam.
Ev mukaddereten, bazen de mukadder olabilir. Nahvu hâzihi bida'atuna ruddet ileyna. Kad ruddet. Orada kad hasfe gitmiş. Zaten bizim e, böyle fazla kitap okumaktan ki maksadımız da o kalp gözümüzü ne yapmak Ahmet?
Açmak Seydam.
Açmak yani. Ey kad ruddet ileyna. Orada kadı görmemiz lazım. Yani orada olup olmaması fazla bir şey değiştirmez.
Evet Seydam.
Ve halefehum el kufiyyun vel ahfaşu minel basriyin. Ama Kufeli e, abilerimiz bir de Ahfaş, onlar muhalefet etmişlerdir cumhura. Ve kalu la yahtacu ila hâzâ takdiri. Bu takdire gerek yok demişler. Li kesreti vuku'iha halen biduni kat. Yani bu mazi ifa, mazi zamanını ifade eden fiil hal zamanında ifade eder. Vel aslu ademu takdiri. Dolayısıyla takdir etmek güzel bir şey değil. Takdim etmek güzel bir şey değil. La siyyema, özellikle de fîmâ kesure istimaluhu, bir şey çok kullanılıyorsa oradan anlarız diyor. Takdir etmenin fazla bir anlamı yok diyorlar. Ve salisu ma nakalehu an İbn Usfur.
Evet Seydam.
İbn Usfur'dan e, zikredilen bir üçüncü görüş var ki bir kavlihi ve kâle İbn Usfur İbn Usfur İzâ evcebet el kaseme bimadin, pardon bir daha okuyorum Ahmet. İzâ ecebte el kaseme bimadin, yani kaseme mazi ile cevap verirsen hem de müsbetin, mutasarrifin, fiilimiz mazi, müsbet ve mutasarrif olursa bu kayıtlar ihtirazun an nahvi ma merre min leyse ve asa ve ni'me ve bi'se, onlardan ihtiraz ediyor. İz la yahsunu kat ma hunne, onlarla beraber ne olmaz? Kat E, kullanılması güzel değildir.
Kullanılmaz yani.
Kema merre. E, fe in kâne kariben minel hali, eğer hale ne olursa yakın
Olursa.
olursa o mazi müsbet mutasarrif olan fiil ci'te billami ve kat, hem lam getirirsin hem de kat getirirsin. Nahvu tallahi laqad kâme zeydun dersin. Ve fit tenzili, ayet-i kerimede tal, estağfirullah, tallahi laqad âtherekallahu aleyna. Değil mi? Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, biz senin hakkında çok kötü şeyler düşündük ama Allah seni bize ne yaptı? Tercih
Etti.
etti. Allahu Ekber.
Evet.
Ve in kâne ba'iden, ama diyelim ki hale uzaksa ci'te billami fakat, o zaman sadece lamı kullanırsın. Ki kavlihi e, şiirde şairin sözü sözünde olduğu gibi halaftu leha billahi halfete facirin. Bu da İmrul Kays'ın böyle belden aşağı şiirlerinden, böyle adam <clears throat> çok fasih, çok evet orijinal ama Allah-u Teala Hazretleri demek ki bir dili facir, fasık biriyle de kafir biriyle de ne yapıyor Ahmet?
Üretebiliyor Seydam.
Muhafaza edebiliyor yani. Subhanallah.
Evet.
Halaftu leha billahi halfete facirin, ben o bayana diyor yalancıların yeminiyle yemin ettim. Ne dedim? Lenamu, uyudular. Fema in min hadisin ve la sali, konuşan veya o şöminenin etrafında böyle ısınan kimse yok diye bir yemin etmiş. Lenamu, lekad namu demedi yani.
Evet Seydam.
Yani lekad namu deseydi nasıl anlayacaktık Ahmet?
O zaman karib olacaktık Seydam.
Lenamu yani çoktan millet uyudu yani.
Evet. Yani, evet.
Estağfurullah.
Evet.
Ama tahkik manası için takdir edebiliriz. Lekad namu yani kesin yattılar.
Belli Seydam. Belli Seydam.
Fekavluhu lenamu cevabul kasemi, kasemin cevabıdır. Ci'e billami fakat sadece lamla getirilmiştir.
Evet Seydam.
Zahirde kat yok ama tabi kalp gözü açık olanlar görebilir yani Ahmet.
Evet Seydam.
Ve za'ame ez-Zamahşeriyyu, Zamahşeri şöyle zannetmiş. Ala hilafi ma kâle İbn Usfur, İbn Usfur'un dediğinin tam değil mi? Hilafına min enne ictima'al lami ve kat, kat ve lamın yan yana gelmesi inneme yekunu fit takribi, O nerede olur? Takripte indema tekelleme ala kavlihi teala, hem de şu ayet-i kerime hakkında konuştuğu zaman onun tefsirini yaparken demiş: Lekad erselne Nuhan fellamu cevabu kasemin mahzufin demiş Zamahşeri. Takdiruhu vallahi lekad erselne Nuhan fi suretil A'raf enne kat littevakku'i demiş. Kat tevakku içindir. Ma kevniha musaddereten billami, aynı zamanda başında da lam getirilmiş. Lienne es-sami'a, işiten, evet, el carru mutaallikun bizzame, yani o lienne'deki lam zame, yani ve zame ez-Zamahşeri niçin? Lienne sami'a yetevakkau el habere, haberi ne yapıyor? Bekliyor. İnde semail muksemi bihi, kendisiyle yemin edilen şeyi duyunca ne yapıyor? Onun cevabını da bekliyor. Ve idahuhu, bunun açıklaması, ennehu rahimehullahu teala kâle fi hâzihil ayeti, bu ayette şöyle demiş: İn kulte, şayet dersen, fema baluhum, yani onların durumu neydi? La yekadune yantikune bihâzihil lami, neredeyse bu lamı hiç kullanmayacaklardı, konuşmayacaklardı. İlla ma kat, ancak kullandıkları yerde kat da vardır. Ve kalle anhum en nutku biha vahdeha, yani Araplar katsız bu lamı sanki neredeyse hiç kullanmayacaklarmış yani. Onunla beraber kullanıyorlar. Nahvu halaftu leha billahi el beyt, orada diyelim ki kat kullanılmamış. Yani bu çok nadirdir, azdır normalde. Katla beraber kullanıyorlar. Buna ne diyorsun yani? Kultu lienne cümletel kasemi, çünkü kasem cümlesi la tusaku illa tekiden, tekit olarak sevk edilir. Lil cümletil muksemi biha elleti hiye cevabuha. Yani kasem cümlesi ancak tekit değil mi? O
Evet senin.
yani işte neye yemin edildiyse o ona bir tekit olsun diye zikredilir, sevk edilir.
Getirilir. Evet senin. Evet.
Fekânet mazinnete <clears throat> fekânet mazinneten limâne tevakku'i. O zaman bekle, yani tevakku ne demek? Bir beklenti içinde olmak. Onun bir manası olur. Ellezî huve mana kat ki o da nedir? Katın ifade ettiği manadır. İnde istima'il muhatabi kelimetel kasemi intiha. Yani kasemi duyduğu zaman nasıl ki cevabını bekliyorsa yani o katta da ne vardır? Tevakku
Evet. Yani.
manası vardır. Fe mukteda kelamihi hâzâ, yani bu Zamahşeri'nin söylemiş olduğu kelamın şeyi gerektirdiği şey nedir? Enneha littevakku'i. Yani kat niçindir?
Tavakkul.
Tevakku içindir. La littakribi. Yani yakınlığını yapmaz ifade.
Etmez.
Kema kâlehu İbn Usfur. İbn Usfur takribi ifade eder demiş. Zamahşeri de tevakku ifade eder diyor. Ve inneme kâle za'ame, peki niye za'ameyi kullandı? Ve yani kâle demedi. Ma enne za'me, halbuki za'am kelimesi yustamel fil kavli el batılı, yani yanlış e, batıl olan bir sözde kullanılır.
Evet.
Binaen ala enne sevabe indehu innema huve kavlu İbn Usfur. Yani biz burada musannifin İbn Usfur'u tercih ettiğini bu za'ame kullanmış olduğu za'ame fiilinden anlıyoruz. Ve enne tevcihel mezkure, zikredilen vecih la yecri fi hususil ayeti, özellikle de değil mi? Sadece orada ne olmuyor? Cari
Olmuyor.
olmuyor. Li'ennel kaseme gayru mezkurin. Çünkü burada kasem ne yapmamış?
Zikredilmemiştir.
Zikredilmemiş. Bel huve mukadderun. Kema arafte, bildiğin üzere burada mukadderdir. Fe yunafihi kavluhu, e, şu o zaman şu sözüne münafidir. İnde sema'il muhatabi kelimetel kasemi. Sami işiten değil mi? O kasem kelimesini işitene göre demişti. Halbuki orada kasem nedir? Kendisiyle yemin edilen mukadderdir, zikredilmemiştir. Teemmel, düşün. Keze efadehu üstaduna şemsul milleti ve din et-tokatiyyu eşşehir bi. Evet. Ar. Ne o?
Bunu ben de çok şey yaptım. Bilmiyorum.
Evet. Arkabihi Cizade. O Allah bilir yanlış yanlış. Saçak saçak saçaklı zade değil miydi? Belki de o, oydu yani. Ar, evet.
Arkabicizade. Orada o kelime bence yanlış yazılmış. Ahmet, ona bakalım.
Tamam sen ben
Metta'anallahu bittuli hayatihi. Allah-u Teala Hazretleri <clears throat> hayatını, ömrünü uzatmakla bizi faydalandırsın. İle yevmil kıyamet. Ta ne zamana kadar faydalandırsın?
kıyamet kadar.
<clears throat> Tabi bittuli hayati derken yani kıyamete kadar zaten o yaşamaz ama bittuli eserihi ya da bittuli faidetihi ve da duaihi, yani artık bir şeyler söylememiz lazım.
Evet. Ben Ben senin.
Ve ezunnu <clears throat> Şari Hazretleri Tokat Efendi ve ezunnu şöyle diyor. Enne murade Zamahşeri'yi, Zamahşeri'nin muradı huve enne tevcihe alen nam namatil mezkuri, alen namtil mezkuri, alen nehcil mezkuri, yani bu az önce zikredilen şekilde, şekle göre yani nasıl değerlendireceğiz Ahmet? Fîmâ kâne el kasemu mezkuren, eğer kasem zikredilirse, evet, fe ucriye zâlike et tevcih hu yahut da fe ecra zâlike et tevcihe fîmâ lem yekun mezkuren, yani eğer o kasem zikredilmezse böyle değerlendireceğiz. İkameten lil kasemil mukadderi mukamel mezkuri. Yani bazılarında ne oluyor Ahmet? O el muksemu bihi mezkurdur. Bazılarında da mezkur değildir.
Değil.
Mezkur olmayanı da sanki mezkurmuş gibi ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz.
Evet.
Li şiddeti ihtiyacil kelami ilel kasemi. Değil mi? Yani çünkü kelam kaseme ne yapıyor? İhtiyaç duyuyor.
İhtiyaç duyuyor.
Lil evet lil keferetil el muadi muadinine, yani o inatçı olan kafirleri e, kafirleri ne yapmak için burada? Yani o muksemu bih olan şeyin şeye çok ihtiyaç duyuluyor. Fi ispati necati men itteba'a el murselin, yani kurtuluşun e, elçilere tabi olmaya bağlı olduğu hususunda o inatçı olan o kafirleri ne yapmak için?
Onları böyle biraz yola getirmek için. Ve helaki men ihtare el muhalefete minel halikin, artı elçilere muhalefet edenlerin de helakını, helak olacağını ifade etmesi için. Ve innema iztarre ez-Zamahşeriyu ile hâzâ. Niye peki Zamahşeri böyle zorlandı böyle bir e, tevcih yapmaya? El madik böyle yani rahat meseleyi anlatmadı da böyle bir sanki böyle bir zorlandı. Li ademi cereyani kavli İbn Usfur fi hadihil ayeti cidden, özellikle de o İbn Usfur'un söylemiş olduğu mana burada cari olmuyor. İz beyne hâzihi el kısseti lirrasuli, değil mi? Lir Rasuli Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve beyne irsali Nuh aleyhisselam emedun ba'idun ve zamanun medidun. Çünkü aralarında ne vardır? Çok uzun
Uzun vakit vardır.
zaman vardır yani.
Evet.
Eyvallah. Onun için orada biz ne yapamıyoruz? Kat takrib içindir diyemiyoruz yani.
Evet.